Selam arkadaşlar, Lezzetnesli YouTube kanalıma, Nesli'nin tükenmeyen lezzetlerine hoş geldiniz. Bu videoda özellikle elmalı tatlıları sevenler için çok güzel bir tarif hazırladım. Elmalı kurabiye yapmaktan sıkılanlar için de alternatif bir tarif, aynı zamanda elmalı çıtır rulolar. Birazdan duyacağınız çıtırtıdan sonra eminim sizler de hemen yapmak isteyeceksiniz. Çünkü hazır baklavalık yufkayla yapılan çok kolay bir tarif. Tarifi izlemeye geçmeden önce hala abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarsanız hem kanalımın büyümesine hem de tariflerimin daha çok kitleye ulaşmasına destek vermiş olursunuz. Tarifin malzeme ve ölçülerini videonun altındaki açıklamalar kısmına bırakıyorum. Oradan bakabilirsiniz. Bu tarif için beş tane orta boy elma kullanacağım. Dilediğiniz elmayı kullanabilirsiniz. Kabuklarını soyduktan sonra bir aparatla çekirdeklerini çıkartarak beş tane elmayı hazır hale getiriyorum. Bu arada bu aparat birçok meyve ve sebzenin çekirdeklerini çıkartmada çok işime yarıyor. Sizlere de tavsiye ederim. Soyma işlemi bittikten sonra elmaları ekranda gördüğünüz gibi dilimleyerek küp küp doğruyorum. Bu işlemi biraz hızlı bir şekilde yapıyorum ki elmalar kararmasın. Kararmasına fırsat vermeden üzerine yarım limonun suyunu sıkarak hepsini ellerimle karıştırarak limonun tüm elmalara temas etmesini sağlıyorum. Limon hem elmaları karartmayacak hem de ayrı bir lezzet katacak. Daha sonra bir çorba kaşığı yani yirmi beş gram tereyağını tavaya alıp üzerine beş yemek kaşığı esmer toz şeker ekliyorum. Esmer toz şekerle çok daha güzel oluyor ama yoksa normal beyaz toz şekerle de bu işlemi yapabilirsiniz. Yağın erimesine yardımcı olduktan sonra kısık ateşte şeker karamelize olduktan sonra üzerine doğradığım elmaları ekliyorum. Elmaların üzerine yarım limon kabuğu rendeliyorum. Bunu mutlaka yapın. Aradaki lezzet farkını kesinlikle görecek ve bu haliyle çok beğeneceksiniz. Bir çay bardağı galeta unu, bir tatlı kaşığı tarçın ve bir çay bardağı iri kıyılmış ceviz içinde ekledikten sonra tüm malzemeleri harmanlıyorum. Elmalar suyunu salıp çektikten sonra ocaktan alıyorum.
dört yemek kaşığı yani yüz gram tereyağını da eriterek bir süzgeçten geçirip köpüklerini ayırıyorum. Onu da yine tezgah üzerinde ılımaya bırakıyorum. Artık ruloları sarmaya başlayabiliriz. Bunun için on iki tane baklavalık yufkaya ihtiyacım olacak. Baklavalık yufka ile tarif yapmak hem kolay hem de biraz dikkat istiyor. Çünkü üzeri açık kaldığı zaman hemen kuruyup kırılabiliyor. Size tavsiyem her yaprağı aldıktan sonra üzerini tekrar kapatmanız. İlk yaprağın geniş tarafını kendime doğru tutarak tezgaha alıyorum. Üzerini erittiğim tereyağıyla tamamen yağlıyorum. İkinci yufkayı da üzerine seriyorum. Ellerimle baskı uygulayarak yağ tamamen temas etmesini sağlıyorum. İkinci yufkayı ve üçüncü yufkayı da aynı şekilde yağlayarak hazırlıyorum. Videonun hızlı gittiğine aldanmayın. Yufkanın her yerinin yağlanmasına lütfen dikkat edin. Özellikle kenar kısımlarının. Dördüncü yaprağın üzerini yağlamıyorum. Biraz önce hazırladığım iç harcı göz kararı üçe bölüyorum ve üçte birini yufkanın geniş kenarına alıyorum. Bir spatula yardımıyla kenar kısmını toparlayarak üzerine baskı uygulayıp düzeltiyorum. Ve kenarından dışa doğru katlayarak uzun bir rulo elde ediyorum. Bu arada beni hangi ülke veya şehirden izliyorsunuz? Yorumlar kısmına yazar mısınız? İşte bu kadar. Bundan sonrasını istediğiniz gibi dilimleyebilirsiniz. Halka halka da yapabilirsiniz. Veya benim gibi verev de kesebilirsiniz. Hazırladığım dilimleri yağlı kağıt serili fırın tepsisine diziyorum. Diğer kalan sekiz yufkaya da dörder dörder aynı işlemi yapıyorum. Yapılışı çok kolay ve eğlenceli bir tarif. Kesinlikle yapıp evinizi bu mis gibi elmalı çıtır rulolarla kokutmalısınız.
Kalan yağla üzerlerini bolca yağlıyorum. Eğer yağ artmazsa ekstra yağ eriterek mutlaka ruloların üzerini bolca yağlayın. Lezzet Nesli'nin Instagram, Facebook, Twitter, Pinterest gibi sosyal medya hesaplarında olduğunu biliyor muydunuz? Anlık paylaşımlarımı görebilmek için bu saydığım sosyal medya hesaplarımı da takip edebilirsiniz. Yağlama işlemi bittikten sonra önceden ısıttığım yüz seksen derece ayarlı fırına pişmek üzere gönderiyorum ruloları. Yaklaşık yirmi dakika sonra benim fırınımda rulolar piştiler. Çabuk soğumaları için bir tel ızgaranın üzerine alıyorum. Tamamen soğuduktan sonra üzerlerine pudra şekeri serpip servise hazır hale getiriyorum. Gördüğünüz gibi gayet kolay bir tarif. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Aklınıza takılan bir soru varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Derhal cevaplayacağımdan emin olabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Umarım tarif ve videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı, yorum yapmayı ve sosyal medya hesaplarımı da takip etmeyi unutmayın lütfen. Farklı tariflerde görüşmek ümidiyle esen kalın efendim.